Al şunu. Geç şuna karşısına.
Onun yanına, tamam mı? Onun yanında yersin.
Hadi komşular buyurun yemeğe.
Evet ya, buyurun.
Hadi buyurun.
Hadi buyurun buyurun.
Bayağı lezzetli oldu. Bizim Hatice de güzel yapar bu arpa şehriyeyi ama bunun lezzeti bir başkadır.
Doğru. Bayağı da güzel be baba ha, değil mi?
Ağzının tadını bilirsin köfte
Babamızdan öğrendik. Doğru doğru.
Osman Pelvan bize pilav yok mu ha?
Olmaz olur mu muhtar emmi?
Baklavayı da unutma Koç Pehlivan.
Tamam, tamam.
<laughs> Amma ezdi değil mi bayram mektepliği?
Yahu Osman Pehlivan, her tarafım kırık gibi. Dün beni bayağı ezdin ha.
Osman, c'est pas trop cher pour un repas.
Allah hayırlı uğurlu etsin.
Sağ ol.
No, pas du tout, bien.
Ama Osman, yemeğe göre çok pahalı değil mi?
Olur mu? Bu paralar Fatma ablaya, Mustafa'nın babası olmadığı için muhtar emmi vekalet ediyor.
Bu ne büyük yardımlaşma Osman. Bu davranış benim için endüstriden, her türlü gelişmeden daha önemli.
Ne ilgisi var? Hemen onlarla kıyaslama.
Osman, ben bir iki fotoğraf çekip geleyim.
Hı hı.
Kızın babasından bir bilezik. Kızın teyzesinden bir bilezik. Kızın amcasından bir bilezik. Kızın dayısından bir gremise. Kızın yengesinden bir zincir.
İşte sarı kızım. Bizim düğünlerimiz hep böyle olur. Dönüş hala.
Muhtar emmiden bir kolye.
Osman'la sarı kız yarın gidiyorlarmış ha?
Veysel dayıdan bir metre zincir.
Gidiyorlar ya. Günleri bitti, günleri.
Halasının kızından bir yüzük. Kızın dedesinden bir bilezik. Kızın halasından bir bilezik. Kızın yeğeninden bir yüzük.
Jacqueline,
Oui.
seni üzdüm, kusura bakma. Sen konuğumuzdun. Böyle yapmamalıydım. Osman
Vas-y.
belki de bana hiç sevdalanmadı. Ben boş yere.
Sultan. Anladım.
Baba tamam mı, onu da öyle yaparsın.
Tamam tamam peki.
Osman! Osman, oğlum şu halıyı unuttunuz.
Yok hala. Jacqueline onu almıyor.
Baba, halıyı almıyor.
Dönüş hala bu halıyı alsın. Ben de okudum. Al, sana getirdim. Osman söylesene, bu halıyı alsın.
Elbette alırım. Bu halı benim için çok daha değerli, çok daha önemli.
Kız Türkçe biliyor.
Baba, bu kız Türkçe biliyor.
Vay deli dönüş. Hepimizi kandırdı.
Yok muhtar yok. Bu sefer hepimiz kandırıldık. Şimdi bu bütün konuştuklarımızı anladı mı?
<laughs> Evet. Bütün konuştuklarınızı anladım ben. <laughs> Önceden Türkçe biliyordum.
Osman, bunu da mı yapacaktın bize?
Yok muhtar emmi. Benim bir suçum yok bunda.
Hepinizden özür diliyorum. Ne olur beni anlayın. Hepinizi en normal görmek istedim. Gerçek olanı görmek istedim. Sizleri böyle daha çok sevdim. <laughs> Şimdi izin verin, elinizi öpmek için.
Ah Osman, ah!
Yalnız ben bilmek istiyorum, bir konu var. O altınları nişanda kimseye takmadın.
Amanın, onu da duymuş. Hiç sorma kızım, ben sonra size mektupta yazdırırım.
<laughs> Ben seni asla unutmayacağım hala.
Hadi bakalım.
Halan sana kurban olsun, gene gel yavrum. Heh. Allah Allah!
Kızın yanında ileri geri konuştuk.
Sültan.
Jacqueline.
Güle güle, sağlıcakla kalın. Gene bekleriz.
Hoşça kalın.
Hayırlı yolculuklar.
Selametle evladım.
Yolunuz açık olsun.
Sağ olun.
Güle güle.
Hoşça kalın.
Güle güle. Allah yolunuzu açık etsin.
Güle güle.
Seni gidi.
Au revoir.
Güle güle.
Hoşça kal. Gel lan buraya.
Hayırlı yolculuklar. Güle güle Osman abi, güle güle Osman abi. Güle güle Osman abi.
Üzülme.
Vay başıma gelenler. Elim ayağım kesildi. Al şunu muhtar, al. Lades, muhtar lades.